Her şeyim ya kırılmış ya da şey.
Evet arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Demir setle.
Bitir.
Vay.
Atlıyorum arkadaşlar. Bom. Ve Minecraft.
Olursa bitir. Neyse tamam.
Aynen kanka. En çok ben uğraştım. Sen yokken. Ali ile biz uğraştık.
Kanka sen yokken biz ikimiz full uğraşıyorduk. Bir de şey diyorsun.
Sen mi kendine demir set yaptın Allah aşkına bir söyle. O demirleri sen mi buldun? Bir de çok yorulduk diyor. Biz bunu bir aydır ya da bir yıldır bu dünyayı bir yıldır falan oynuyoruzdur en az o da.
Evet, yazın başlamıştık bu dünyaya.
Hatta bir yıl geçti. 2025'e geldik. Bir yıl 2 ay falan oldu. Sen daha geçen ay başladın.
Evet, şey yapma oğlum. He bu arada şey tekrar çağırırız çok fazla kasılırsak. Böyle elmas set olursak Ender Dragon'u tekrar çağırırız.
Nasıl çağrılıyor ki?
Bak dört tane Ender kristali yapıyorsun.
End kristali lazım.
Dört tane Ender kristali, ondan sonra onları böyle koyuyorsun o Bedrock'tan olan yere. Ondan sonra tekrar çağrılıyor. Bu arada Umar da geliyor ha bu dünyaya. Bugün oynadık bu dünyada.
Tamam. O girebiliyor mu artık? Bir tane şey vardı. Ülkesine gitti ya. Giremiyordu demiştin.
Ha, girebiliyor girebiliyor.
VPN mi yükledi?
Yok. Normal geliyor işte.
Hı, tamam.
Bak şu büyük kitabı için hani yapmıştım ya kitaplık.
Hı hı.
Onu ben nereye koyacağım bilemedim çünkü bayağı bir vardı. Böyle ev gibi yaptım onu.
Tamam. Evet, sonunda dünyayı bitirdik ve.
Servet Servet 3 veriyordu kazmaya en son benim.
Bu arada arkadaşlar hiç hile değil yani. Hile diye savunmayın birbirimize.
Evet arkadaşlar, yani inanmıyorsanız inanmayın da yani hile hiç kullanmadık.
Evet.
Oy baba piro var.
İlker birkaç kez hile kullanalım mı falan dedi.
Bunun altından mı kazıyorduk değil mi? Altından kazıyorduk bunu.
Evet. Altından kazıyorduk ve meşale falan gibi şeyler koyuyorduk ki elimize gelsin.
Altına meşale koyuyorsun, ondan sonra şey yapıyorsun. Müzede gibi sergiye çıkarttım ben onu. Bunu üç tane olana kadar kasılabilir miyiz sence?
Kasılırız o.
Sadece bir tane çıkmıyor mu oğlum?
Hayır oğlum.
Hayır oğlum.
Yeniden çağırıp öldürünce tekrar çıkıyor.
Kanka ben de indire incisi var ya.
Tekrar mı?
Onlarla bitirdik ya.
Hı hı.
Bir tane yer vardı. Böyle şey.
Enx'te.
He, oraya gideriz.
En şeyleri.
Şey yaparız. Şöyle hepimize böyle bir tane şey alırız. İsmini unuttum, Elitra, Elitra.
Elitra.
Evet. Arkadaşlar video bu kadardı.
Bence
Sadece bitmesini paylaşacağım çünkü çok kasıyor.
Ondan sonra Hardcore'da da çekersin belki videoyu.
Evet.
E kanki kanki gel gel gel.
Hardcore'da da çekeceğim.
Dünyanın en iyi büyüsü, dünyanın en iyi büyüsü.